Hem havan topuyla hem futbol topuyla savaş kazanan tek ülke biziz. General Harington Kupası. General Harington Kupası, Birleşik Krallık İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harington'ın İstanbul'dan ayrılırken kendi adına düzenlediği futbol maçıdır. General'in gazeteye verdiği ilan, Gardlar Muhteliti Türk kulüplerine meydan okuyor. Galibine başkumandanın adını taşıyan büyük bir kupa verilecek. Bu maça Türk kulüpleri diledikleri gibi takviye de alabilirler. Fenerbahçe generale cevabını gazeteye şu ilanı vererek gönderdi. Fenerbahçe kulübü yalnız kendi kadrosuyla bu maçı şartsız olarak kabul eder. Bu milli özgürlüğe yürüyüş maçında her ne kadar Galatasaraylılar tüm kadromuzdan istediğinizi kadronuza dahil edebilirsiniz. Yeter ki şu mağrur İngilizleri yenin deseler, Beşiktaş'ta yenilenmiş kadrosunu teklif etse de Fenerbahçeliler teşekkür ederiz. Şu an kadromuz formda ve onları yenebilecek güçteler. Ama bu dostluğunuzu asla unutmayacağız. Fenerbahçe bu maçı Zeki Rıza Sporel'in iki golüyle iki bir kazanmıştı. Fenerbahçe'nin milli futbolcusu Bedri Gürsoy'un kupa hakkındaki sözü hem havan topuyla hem futbol topuyla savaş kazanan tek ülke biziz olmuş.